Herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir ay önce Bitcoin ve Ethereum ile ilgili çok çok detaylı bir analiz paylaşmıştım. YouTube kanalımızda bu videoda eğer gidip bakarsanız çok çok detaylı bir şekilde Bitcoin ve Ethereum'u sizler için analiz etmiştim. Nerelerden geri dönebilirler, bunları birlikte incelemiştik. Şu anda Bitcoin grafiğine baktığımızda da görüyoruz ki o videoda çektiğim bölgeler çalışmış. Tam bu bölgeden Bitcoin geri dönebilir demiştim. Çok güzel bir şekilde de geri dönmüş ama şimdi bu analizimizi biraz güncelleyeceğiz. Başka şeylerden de bahsedeceğiz ve önümüzdeki günlerde ne yapmamız gerekiyor bunu hep birlikte göreceğiz. Bakın arkadaşlar, Bitcoin grafiğindeyiz. Bu iki tane bölgeyi ben daha demin size gösterdiğim videoda sizler için göstermiştim. Bakın, birincisi bu bölgeydi. Burada bizim bir order bloğumuz vardı. Gördüğünüz gibi 4 saatlik time frame'de. Burada da gap'imiz vardı. Boşluğumuz vardı ve orada gördüğünüz gibi doldu. Şu anda böyle bir kanal içerisinde Bitcoin bir yükseliş halinde. Görüyor musunuz? Ama Bitcoin grafiğinde benim ilgimi çeken çok önemli bir şey var arkadaşlar. Bakın, Bitcoin düşüşe geçtiğinde bakın tam buradan buraya, bakın görüyor musunuz? 4 saatlik time frame'deyiz. Bakın %17 düşmüş sadece 4 günde. Bakın sadece 4 günde %17 düşmüş. Ama buraya bakın. Buradan şu an olduğu yere kadar bakın. 17 günde bakın 17 günde sadece %10 yükselmiş. Yani biz fiyatta eğer böyle bir şematik görürsek, mesela düşüş böyle oluyor çok hızlı ama yükseliş bu şekilde çok çok yavaş yavaş olursa bu şunu gösteriyor ki satıcıların gücü çok daha yüksek ve satıcılar da fiyat bu şekilde yükseldiğinde yine bu ortalarda short işlemi açmak için fırsat kolluyorlar. Şu anda da zaten ben Bitcoin grafiğinde açıkçası böyle bir şey görüyorum. Bakın çok çok yavaş yavaş yükseliyor ve düştüğünde ise gördüğünüz gibi birkaç tane mum da %10, %20 düşebiliyor. Bakın Bitcoin, altcoin'ler tek mumda %30, %40 bile düşebiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu trendi arkadaşlar ben geçtiğimiz videoda, yani bu videoda sizin için çekmiştim. Üçüncü dokunuşuyla birlikte Bitcoin %23'lük bir düşüş yaşamıştı. Şu anda grafiğe baktığımızda dördüncü dokunuşuna çok az kaldı. Bakın eğer bu kanalın üzerine giderse hem bu kanalın tabanı burada, hem bu trendin dördüncü dokunuşu burada ve hem de burada bizim için bir order block var arkadaşlar. Ve hem de MACD'yi açtığımda bakın gördüğünüz gibi MACD'de burada bir uyumsuzluk var. Bakın Birbirinden daha aşağı tepeler oluşmuş, görüyor musunuz? Bakın bu tepe, diğeri bundan aşağıda. Eğer Bitcoin burada kısa bir yükselişe geçerse, eğer bu tepeden de daha yüksek bir tepe oluşturursa, diyelim ki mesela buradan eğer yükselirse, bakın buradan eğer yükselirse ve ikinci tepeyi bu tepeden daha yüksek oluşturursa bizim için bir uyumsuzluk oluşmuş olacak ve bir satış işlemi gerçekten çok mantıklı olacak diye düşünüyorum. Çünkü grafikteki bütün deliller bana bunu gösteriyor ve grafiğe baktığımda short işleminin ihtimalini çok daha fazla görüyorum. Tabi eğer bu short işlemi olacaksa önce bir yükselmesi gerekiyor. Bu kısa bir yükselişten sonra buradan bir tekrar düşüş yaşayabiliriz. Geçtiğimiz videoda size çok önemli bir bölge daha çekmiştim arkadaşlar. Bakın günlük grafiği açıyorum. Logaritma haline getireyim. Bakın. Burada bizim bu trendimiz vardı. Ben bunu çekmişim ve burada bu kırılmıştı. Bunun kırıldığı yer, yani bunun kırılmasına sebep olan burada bir order block var. Burası da bakın 65 bin ile 70 bin arası. Hani fiyat buraya gelir mi? Bence gelmesi imkansız değil. Hani her an hatta bir iki tane mumla bile buraya gelebilir. Aniden bir çivi yapıp gidebilir. Yani burası da şunu söylemek istiyorum ki dikkat edin, çok çok önemli bir bölge. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bakın bu düşüşlerden bahsediyoruz ama eğer bu düşüşler gerçekleşirse biz mesela bunun Fibonacci'sini çekersek, hedef Fibonacci'sini ben çekersem eğer bu şekilde, bakın, pardon buraya kadar çekmeyecektim. Mesela diyelim eğer buraya kadar düşerse, tamam mı, ben buraya kadar düşeceğini sayıyorum. Bakın tam buradan çekiyorum bu şekilde. Bu düşüş gerçekleşirse bir sonraki hedefleri bu çizgiler olacak. Bakın birinci hedef 102.000, daha sonra 111.000, daha sonra 124, daha sonra 140.000 ve en sonunda hatta 184.000 dolara kadar bile Bitcoin çıkabilir ama bu piyasalarda bildiğiniz gibi hiçbir grafik sadece bu şekilde yükselerek gitmez. Bu şekilde yükselir, evet birazcık düşüşler yapar. Korkan insanları piyasadan çıkarır, onları çıkardıktan sonra onların ellerinde olan coinleri aldıktan sonra tekrar yükselişine geçer. Onun için bu marketlerde sabırlı olmakta fayda var. Lütfen size gösterdiğim bölgeleri dikkatlice göz önünde alın. Bu bölgeler size dediğim gibi alım yapmaya ve burası da satış yapmaya gerçekten çok uygun. Yine kendiniz de bu grafikleri inceleyin. Ben sadece kendi fikrimi söyledim. Siz de kendi stratejinizle giriş çıkış noktalarınızı bulabilirsiniz.
Strateji ve giriş çıkış noktası demişken arkadaşlar, eğer hala Telegram'daki genel kanalımızda üye olmadıysanız hemen aşağıdaki linke tıklayarak Telegram'daki bu genel kanalımızda üye olun. Burada bir sürü şey sizlerle paylaşıyorum. Faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Eğer isterseniz de bakın, ben Keskin Nişancılar kanalında kendi özel stratejimle bulduğum sinyalleri paylaşıyorum. Bakın bu şekilde paylaşıyorum. Hatta kendi işlemlerimin sonuçlarını da bu şekilde bütün işlemlerde paylaşıyorum. Dostlarım bu işlemlerin hepsi eğer burada da görüyorsanız bakın Keskin Nişancılar kanalından geldi. Bakın görüyor musunuz? Hepsi bu şekilde nokta atışlı işlemler. Eğer siz de bu işlemlerden faydalanmak istiyorsanız genel kanalımıza katıldıktan sonra Keskin Nişancılar kanalına da katılabilirsiniz dostlarım. Bir kere üye olduktan sonra ömür boyu bu kanalda üye oluyorsunuz ve her ay tekrar üye olmanıza gerek yok. Yani eğer sadece bir kere üye olursanız ömür boyu bu sinyallerden faydalanabilirsiniz. Genel kanalımıza geldikten sonra burada bu sabitlediğim mesaja tıklayarak burada Keskin Nişancılar ve Strateji Eğitim kanalı ile ilgili bir sürü bilgi görebilirsiniz, okuyabilirsiniz ve buradaki bu yazıdan da bana ulaşabilirsiniz dostlarım. Videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi ben sadece kendi fikirlerimi anlattım. İşlemleri yapıp yapmamak tamamen size kalmış. Lütfen dikkatli olun. Videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.